Ne editi izlemek istiyorsunuz? Değişim videoları. Komik editlerini izle. Tamam. Tamam. Yazmayın. Söyledim.
Lan ne olmuş, git git bitmedi yol, ne olmuş be?
<laughs> Abi çok iyiymiş. Bu çok iyiymiş. Naz teşekkür ederim hediyen için. Bu çok iyiymiş. Bunu çok beğendim.
Baksana suyum bile mor.
Evde sosis var mı?
Yok. Ben vejetaryenim.
Oo, Ciğer.
Yemiyorum.
Oğlum ciğer et değil ki.
Ciğer et, hayvanlı bir şey yemiyorum. Hayvan.
Organ organ. Bak. Oğlum ben kendime çok gülüyorum ya. Of. Ne diyeceğim.
Ha.
Orada bunu bekletirsen kuluçkada civciv oluyor. Ben bir su alıp geliyorum. Öf. Öf. Yayına bak yayına.
Bekleyin beni.
<clears throat> Yayına bak.
Özlerim yoksa, özlerim yoksa.
Yayın uçuşu gördünüz mü? Ne oluyor burada? Burada bilgisayar yayını yapıyoruz. Birazdan korku oyunu oynatacaklar bana maalesef. Ananı satayım ya. Eski evim. Oğlum eski evimi özledim lan. Gerçekten eski evimi özledim. Gerçekten özledim lan. TikTok'tan mı izleyelim? Arkadaşlar bak TikTok'tan sıkıntı şeyler çıkıyor. TikTok'tan izle. Cellat 36 komik anlar. Hadi girdim TikTok'a. İstediğinizi girdim. Aha.
Bu pandanın adı Paçofaka.
<laughs> Paçofaka. Ya neredesin Paçofaka? Neredesin Paçofaka? Bu pandam nerede benim? Ya ben bu pandam nerede bu benim? Gerçekten bu benim pandam ya. Paçofaka'yı kaybettik. Ah be Paçofaka. Baksanıza nasıl tatlı duruyor.
Özledim. Namussuz.
Çok özlemişim ya.
Ablasının oğlu şu.
Abi ya.
Geçiyorum direkt. Bu arada bilerek açmıyorum. Tıkladım, aşağı iniyorum sadece. <clears throat> Ne oldu lan? Ben hiçbir şey anlamadım. İzle ya. Tamam. Her şeyi izleyeceğim ya, aynen.
Hocam yayında mesela şimdi saçına şekil verebilir misin?
Evet.
Farklı bir şekil mesela öyle bir şey yapabilir.
Ama saçma şekil vermemi sadece ben iddia ortaya atmışım.
Arkadaşlar bu arada bak.
Şimdi Cellat bir daha göstereyim. Üçgeni gördün mü?
Evet.
<laughs> Diyecek.
Niye üzgünsün? Saatim kırıldı çünkü. Saatim kırıldı. Of ya. Ne güzel bir saatim ya. Arkadaşlar ya. Saatim kırıldı ya of. Ya nasıl olabilir ya? Saat gitti bugün kırıldı ya. Çok üzüldüm ya. Saatim kırıldı ya.
Ama bu gerçekten saatim çok fena kırılmış gerçekten.
Nereye çıkıyoruz hocam?
Ha artık çıkmıyor.
Kusura bakma, seni rahatsız ettim. Bu benim hatam. Alttakiler ses yapmış.
Ya üst komşu. Oğlum üst komşum ya. Her şeyi izle diyorsunuz da arkadaşlar bunun neyini izleyeyim?
Düşmanları bir çatır çatır çatlatarım münafıkları. Seviyor musun beni sen?
Şu anda yaşayan en çok sevdiğim kişi sizsiniz hocam. Çok derin seviyorum.
Hay maşallah, elhamdülillah.
Maşallah. İnşallah.
Hocam siz?
Elhamdülillah. Ben de çok seviyorum inşallah.
Ama ne kadar merak ediyorum.
Çok. Aşırı çok.
<laughs> Maşallah. Sen
<laughs> Bu ne oğlum ya? Allah Allah.
Kaybedecek hiçbir şey yok çünkü azdan az gider çoktan çok.
Aha! Bak Mertcan Babaf. Bak Mertcan Babaf. Mertcan Babaf. Beni dinle. Ha! Bitti. Bu kadardı. Söyleyeceklerim bu kadardı. Ya şuraya bak, Berkcan'ı yazdı. Berkcan yaptığın ayıp kardeşim. Ya yarıldık vallahi yazmış. Ulan Berkcan. <laughs> Geçiyorum.
Kanka ilk olarak şunu söyleyeceğim. Annene çok geçmiş olsun selamımı söyle.
Hayır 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 hayır. Hayır.
Ya Cellat oğlum, kızlarım beni kıskanıyor senden. Delireceğim ya, dedikodu yapıyorlar ya.
Ne oluyor kardeşim?
<laughs> Cel kız o sırada ne oluyor kardeşim?
Bu tantana.
Acaba sen mi onlardan beni kıskanıyorsun?
Ya onlar
Aa, Menekşe teyze vardı. Ne oldu Menekşe teyze? Geçmedi ya bak.
beni kıskanıyor.
Ya utanıyorum, yerin dibine gireceğim ya.
Bir gece iki motor üstümüzde Glock wow. Yaşatır o sahneyi, başlatırız maraton.
Allah'ım ya. Esmer'in tadı.
Oh my god,
Oha, 2019'daki videolarım. <laughs>
Ronnie. White J's, white Porsche, white wrist,
19 yaşındaki halim. Hala havalıyım. Gerçekten havalıyım.
white horse.
Ne oluyor? Bu kim? <laughs> İnce.
Cellat sevenler beğensin. Beğeni atsın. Tamam, benim bu. Geçiyorum.
Amacını kovala etme tereddüt. Patlat merhamet asmına gönder. Yoksa
Çok iyi. Yorumları da okuyacağım. Bu arada doğru. Çok iyi bir yere değindiniz yorumlara. Şunun yorumlarını okuyorum. Tolu Messi büyüktür Cellat. Yani 60 kişi beğenmiş. Aynen. Mesela şöyle bir şey yapayım. Bak bunun da profiline giriyorum. Kaç izlenmiş kardeşim en son videosu? 90 bin, 200 bin, 90 bin, 20 bin, 200 bin, 200 bin, 300 bin, 200 bin. Babayı izlemiş. Kaç milyon izlenmiş? Sadece zaten 100K like almış. İşte baba böyle bir şey. Baba döndü. Cellat yaşıyor mu? Evet. Cellat aslında çok iyi birisi. Manavgat yangınında çok yardım oldu. Yani o insani bir görev. Bunu yani şey yapmaya gerek yok. Roleplay Mod 31 Cellat Tolunay bunu anlayıp ince mizah yapıyor. Anlarsa beğenir. Kesin anladı abi. Beğendi. Abi güldüm. Bu çocuk da anlamadım ne ayak. Ne olacağı anlamadım. Geçiyorum. Eyvah, bunu direkt geçiyorum ya. Hiç hatırlamak istemiyorum. O günleri hatırlamayayım hiç. Çok zor zamanlardı. O yüzden direkt geçtim arkadaşlar. Niye geçtin demeyin. O günleri hiç hatırlamak istemiyorum. Bir dakika. Şunu şöyle yapayım. O günler zor günlerdi. Öyle şu an burada böyle izlenecek bir şey değil. Gerçekten. Dur şunu şöyle koyayım da. Ha.
Elim hep nah çekmeye gidiyor. Niye oldu böyle anlamıyorum.
Bıktım ben. Ne anlatıyorsun ne?
Oğlum bu arkadaki tablo. Ya bugün çok duygusal bir şey oluyor ya. Ben kafayı yiyeceğim.
Daha fazla uzatma yeğen. Ben o eli bir daha sıkmam.
Ya abi çıldırıyorum kendime ya. Kendime <laughs> çıldırıyorum.
Masaya her şeyi koymaya hazır mısın? Hazırsan let's go baby. Sıfırdan yüze kadar alırım her şeyini.
Ali Zeyd kankam. Onu özledim. Türkiye'de değil artık. Onu çok özledim. Ali Zeyd için adalet hashtag.
Sabret sonu aynı değil. Söylüyorum dinle rüyalarım her.
Arkadaşlar bir şey söyle. Bu kuşların doğum anı videosu izleyelim mi? Ha? Kuşların doğum anını ben çok merak ediyorum şu an. Özür.
Seni sevmek.
Bu benim sesim bu arada. Sırf video için yapmıştım.
Ne büyük suç.
Hayır yazıyor herkes ya. Allah'ım yarabbim. Ben anlamıyorum ki siz anlamıyorum. <laughs>
Herkesten duymak
Ne kadar şeyler ama sen duyma. Bu arada şöyle bir şey düşünüyorum. Artık kendi seslerimde de birazcık TikTok'tan atmaya başlayayım diye düşünüyorum. Bence aşırı eğlenceli olur. Kendi seslerimde bir şeyler atmayı düşünüyorum.
Merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba.
Onu hiç sormayın bile.
Yumurta iç, yumurta iç.
Arkadaşlar arasında doğruluk cesaret, doğruluk cesaret.
Ay. Ah, ah. Ay. O çok komikti. O çok komikti o. O olay çok komikti. Ay. O olay çok komikti.